Herkese merhaba. Ders çalışmaya harcadığınız o saatleri şöyle güzel bir sınav başarısına dönüştürmeye ne dersiniz? Bugün not tutma sanatında ustalaşarak bunu nasıl yapacağımızı konuşacağız. Hadi başlayalım o zaman. Eminim çoğunuz bu durumu yaşamışsınızdır. O kadar sinir bozucu bir an ki. Saatlerce çalışıyorsun, kitabı yalayıp yutuyorsun ama sınav kağıdı önüne bir geliyor, bütün bilgiler sanki buharlaşıp uçuyor. İşte bu hepimizin yaşadığı o ortak dert. Peki asıl mesele ne biliyor musunuz? Sorun bizim çalışmak kelimesine yüklediğimiz anlamda. Çoğumuz ders çalışmayı gerçekten öğrenmekle aynı şey sanıyoruz. Ama hayır, aralarında dağlar kadar fark var. İkisi kesinlikle ama kesinlikle aynı şey değil. Bakın, olayı şöyle düşünün. Kitabı açıp saatlerce okumak aslında bilgiyi beyninizde sadece misafir etmek gibi bir şey. O bilgi gelir, biraz kalır ve sonra gider. Ama gerçek öğrenme o bilgiyi ev sahibi yapmaktır, kalıcı hale getirmektir. İyi de bu bilgiyi misafirlikten çıkarıp nasıl kalıcı yapacağız? Çözüm aslında o kadar basit ve o kadar gözünüzün önünde ki sizin gizli silahınızdan bahsediyorum. Ders defteriniz. O sizin en güçlü çalışma aracınız. Ciddiyim. Şu söze bir bakın. Bu laf aslında bütün olayı özetliyor. Yani sizin o ders defteriniz var ya, aslında hocanızın beyninin o dersle ilgili önemli bulduğu her şeyin bir çıktısı gibi. Adeta bir hazine. Peki neden bu kadar değerli bu defter? Düşünsenize, içinde neler var? Hocanın burası çok önemli arkadaşlar dediği yerler, adım adım çözdüğü o örnek sorular, buranın altını çizin diye bas bas bağırdığı kısımlar ve tabii ki tahtaya yazdığı her bir kelime. E daha ne olsun? Sınavın yol haritası resmen elimizde. Tamam, defterin bir hazine olduğunu anladık, süper. Peki bu hazineyi nasıl kendi malımız yapacağız? İşte şimdi size her şeyi ama her şeyi değiştirecek o altın kuraldan bahsedeceğim. Hani yaparız ya, açarız defteri bir de temiz bir kağıda aynısını kelimesi kelimesine yazarız. İşte bu yapılan en büyük hatalardan biri. Beyniniz bu sürece hiç dahil olmuyor ki. Resmen bir fotokopi makinesi gibi çalışıyorsunuz, başka hiçbir şey değil, sadece eliniz yorulur. İşte bütün sihir burada başlıyor. Bir konuyu alıp kendi kelimelerinizle, kendi anladığınız şekilde yazdığınızda o bilgi artık size ait oluyor. Sınavda takıldığınız o an var ya, aklınıza kitaptaki o süslü cümle değil, sizin kurduğunuz o basit cümle gelecek ve o cümle cevabın kapısını açan anahtar olacak. Tamam, notlarımızı kendi cümlelerimizle hazırladık, çok güzel. Peki gerçekten öğrendik mi yoksa sadece kendimizi mi kandırıyoruz? İşte bunu anlamanın çok sağlam, nihai bir testi var. Hem de çok basit. Yapacağınız şey şu: kapatın kitabı, defteri, her şeyi ve başlayın konuyu sesli bir şekilde sanki karşınızda bir arkadaşınız varmış gibi anlatmaya. Anlatırken bir yerde ı diye takıldınız mı? Cümleyi toparlayamadınız mı? İşte bu harika bir şey. Çünkü bu sizin zayıf noktanız. Sınavda da tam olarak orada zorlanacaksınız demek.
Artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Geri dönüp sadece o takıldığınız yere çalışın. Şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Anlatabiliyorsan o bilgi senindir. Anlatamıyorsan sadece okuyup geçmişsindir ve o bilgi ilk fırsatta uçar gider. Bu kadar basit. O bilgi artık sınav stresinden falan etkilenmez. Şimdi gelin hazırladığımız bu harika notları birkaç küçük dokunuşla bir üst seviyeye taşıyalım. Nasıl daha da mükemmel hale getirebiliriz ona bakalım. Birkaç tane pratik tüyo vereyim. Mesela renkli kalemler kullanın. Ana başlıklar için bir renk, önemli detaylar için başka bir renk. Beynimiz bu görsel ayrımı çok sever. Notlarınıza sadece en kritik formülleri, en kilit kavramların tanımlarını ve bu neden oldu sorusunun cevabını, yani neden sonuç ilişkilerini yazın. Amacımız sayfalarca değil, kısa ve öz bir özet çıkarmak. Ve geldik son ama çok önemli bir noktaya. Bu yolda yalnız değilsiniz. Hatta bazen en büyük destek en yakınınızdaki arkadaşınızdan gelir. Şimdi dürüst olalım, dersin her saniyesini pür dikkat dinleyebilen var mı aramızda? Yok tabii ki. Tam sizin hayallere daldığınız bir anda hoca sınavın en önemli tüyosunu vermiş olabilir. E ne yapacağız? İşte burada devreye kankanız giriyor. Oturun notlarınızı karşılaştırın. Onun yakaladığı ama sizin kaçırdığınız o küçük ama hayati detayı işte o zaman bulacaksınız. Evet, artık çalıştım ama yapamadım diye bir bahane kalmadı. Çünkü artık sadece çalışmanın değil, gerçekten öğrenmenin yolunu biliyorsunuz. Bütün araçlar elinizde. Peki, ne bekliyorsunuz? Hadi bakalım ilk olarak hangi derse bu yöntemlerle meydan okuyacaksınız? Karar sizin.